Hepinize merhaba akşam sever arkadaşlar. Rastgele giriyorum tabii. Ee, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlatıyor. Yeni bir oyuna başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yeni oyun diyorum ve başlıyoruz. Now open açıldık. Pizza Ali Ali Kanta. Kim lan bu? Neyse, açalım dükkanı. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet. Ona mı peynirli pizza yap da görelim. Görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli. Tam biliyoruz, o kadarını değil hacı. Tamam. Ha, sos bitmiyor. Tamam. Teşekkür ederim. Hızlandırmaya ihtiyacım yok. Allah. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Haha. Yürü git lan. Neyse, biz dükkanımıza bakalım. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur. Tamam. Hemen pişirelim. Piş hadi, piş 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 piş. Çok yamuk kestik ya. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Ne demek istedi anlamadım. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şeye koymadan fırına verelim. Acı kesmeyi göre ne? Evet, bazen onun saflarına çıkarmayı seviyorum. Ne? Hiçbir şeyle bütün halde bütün bu kadar. Manyak mısın sen? Aa, manyak. Vallahi manyak. Manyağa çattık. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Tövbe estağfurullah. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma.
Kelimeler kifayetsiz. Şahane pizza. Oh, sen kapatmadan yetiştim işte siparişin. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P B'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana may, iPad. <laughs> iPad yazamamışlar, <laughs> iPad yazmışlar. Çok güzel espri lan bu. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmaya katılabilirsin. Keyfini çıkar, inşallah dediğinizde D P'de. Başarım. Hemen alalım başarımı. Başka ne var? Hikaye. Tamam. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Kapattık. Gün bir. Karımız otuz dolar. Ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Tamam. Pizza News Network. Network. Pizza yerenin içinde pizza kelimesi yok. Neden umursam umursamazsınız? Ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimize dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler milli, mideleri muhteşem mezeler için hazırlanıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir haber ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Nerede nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Teşekkür ederim. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmasın. İşlenmiş etlerin en güzeli tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Tamam gel. Gel aslanım parçası gel. Gel sana bir sucuklu pizza yapalım gel. Ya biliyorum biliyorum. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Asıl fırıncı olamayacaksın. Haha. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın ne? Şey yani bir sucuklu pizza lütfen. Altı dilime bölebilirsin. Tamam.
Koy hemen. Pişir pişir pişir. Piş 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 hadi. Tamam. Koy. Al. Hayatımın geri kalanında yiyebileceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olmayacak. Teşekkür ederim. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Lütfen peynirin kenarlarına kadar geldiğinden emin ol. Hamura peynir koy ve sos koyma, alt edelim. Tamam, böyle de bak şöyle diyor yani. İnşallah fake yemeyiz ha. Kötü olur. Hemen koyalım. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Bir dakika, camı kapatalım. Bir dakika. Tamamdır. Devam edelim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ne? Ben de düşünemiyorum. Altı dilim lütfen. Ne? Peki peynirli, sucuklu ve sos. Tamam. Abi boş yapma yani. Boş yapma. Çok boş yapıyorsun. Lan çok dağıttık be. Neyse koy. Kesin beğenmeyecek. Daha iyisi olamaz da, teşekkür ederim. Beğendi lan. Helal olsun. Valla bana helal olsun. Şunu alalım. Görev. Ne görev? yirmi dolar. Oy, yirmi dolar. Güzel. Güzel para aldık. Ve kapattık. Kapattık. Dükkanı kapattık. Tamam şimdi. Yükseltmeler. Ne olacak yükseltmelerde söyleyeyim mi? Geri al değil. Hayır. Tamam, bunu alalım öncelikle. Bir dakika ya, şu ne? Bir şey daha almamız lazım.
Ne söyleyeyim mi? Galiba gelmedi hala. Neyse. Hala yemeği düşünüyor musunuz? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Alicante'nin pizza, pizza, pizzi, pizzera, pizzeriasında beş bin malzeme, malzememizden birini deneyin ve bu, bu ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz de karar vermedik de. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyor ve yaşatılıyorsa iyi güzel, iyi pizza, güzel pizza. Kapat. Tamam. Hoş. Ne oluyor lan? Bu küçük korkunç pizzanın çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Hayır. İnsana karşı çarak ikiye bölünmüş kararlı pizza, yarı peynirli yarı sucuklu. Nasıl yani? Tamam, anladım. Sos tamamen olacak. Eh. Hemen. O hiç de fena değilmiş. Fena değilmiş. E, aha evet, fenalı pizza. İyi günler. Burada yarım ve yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Hemen. Hemen şöyle. Zaman geçmesin. Tak tak. Hemen. Benim parmaklarım seri. Bir de dönerci oyununu da oynayacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dönerci. Abicim. Ya hayır. Allah kahretsin. Yanlış yaptık ya. Yanlışla fazla pişirdik. Evet. Kesin beğenmeyecek. Keşke bu pizza hiç bitmese. Hadi be, beğendi. Şöyle kabul et. Görev. Görevler ha şuymuş. on dolar. Güzel. Bu ne? Bir yok abi, reklam reklam seyredemem. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Tamam. Ne? Bir dakika. Pizza biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutmaya kesin. Eyvah. Biraz dedin. Herhalde yarımdır ya.
Kesmeye gerek yokmuş direkt. Güzel pizza sanırım. Burası yeni benim yeni pizza mekanım olacak. Selam. Karşıdaki pizzacı peynir, pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Peki. Hemen pişir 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 pişir. Hadi vakit vakit gidiyor. Vakit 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 gidiyor, vakit gidiyor. Hızlı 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 seri. Hemen paketle. Gönder. Nasıl yaparsın bana, bana bu kadar mükemmel bir pizza? Teşekkür ederim. Abi yok, zamanla sıkıntı yokmuş ya. Ben ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasını izle. Sadece sucuk, peynir ve sosa gerek yok. Tamam. Bir dakika, önce de nerede? Sadece sucuk. Tamam. Manyak mıdır nedir ya? Benim sinirim oynuyor ya. Koy. Galibiyet marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin dört dilimle. Hangi tarafta olduğunun önemi yok. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli olsun yeter. Tamam. Dört dilim oldu. Tamam. Yarısı sucuklu. Tamam. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Tak. Ta o şey gösterdi. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Ne demek? Teşekkür ederim. Lütfen, çok açım. Usta teşekkürler. Gel sana normal. Normalinden. Güzel bir sucuklu pizza yapayım abi. Abime. Çünkü bu pizzaların büyük ihtimal ayılarıyla ayıları çağırıyor. Ve şey oluyor. Ee, karşıdaki dükkanı yıkıyorlar. Onun için hani onu en son oynadığımda böyle bir şey olmuştu. Herhalde yine olur. Al abicim. Teşekkür ederim. Görev. on dolar da aldık. Güzel. yetmiş dolar. otuz altı dolar. kırk dört dolar kar. Heh, malzeme rehberi ha şöyle.
Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimiz cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivallerimiz yeni bir altın pizzeria çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü. Bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekleriz. Her ne nerede yaşıyor, yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, iyi, güzel. İyi pizza, güzel pizza. Paramız az. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana özel hediyeyi verebilirim. Tamam. Benim de param yok ama yapacak bir şey yok. dört dolar kaldı şu an. dört dolara ne yapabilirsin ki abi, dört dolar. Artık şey göstermiyor. Çok teşekkür ederim. Bu, bu senin için. Bugün bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamam. Bahşiş verdin. on dolar bahşiş verdi. Param yok dedi. Sadece soslu bir pizza istiyorum. Ya da boş ver. Yarısını cuk da koy. Ne? Peynirsiz ve yarısı ipucu. Yarısında sos, diğer yarısında sucuklu ve sos. Bu kadar. Tövbe estağfurullah abicim. Nece konuşuyorsun yani? Ne? Hemen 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 hemen. Teşekkürler. Teşekkürler. Abi mal mısın? Hayır yani. Sucuk anlamadım. Cuk anladım. Yarı peynirli, yarı düz ekmek bir pizza lütfen. Ne? Sossuz, yarısı peynirli, peynirli kafi. Tamamdır. Yarı peynirli, yarı düz ekmek. Yani şöyle. <laughs> Garip bir şey, bir istek yani. Garip bir istek. Ben anlamadım. Bu nasıl bir istek? Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Teşekkür ederim. Merhaba. Yarı peynir ve yarı salam sadece. Ne? Sucuk olsun her neyse. Yarı peynir, yarı sucuk. Tamam.
Sos arkadaşlar istenmediği sürece koyuyoruz. Her yeri seferinde koyuyoruz. Ben bunu anladım. Hemen şöyle verelim. Rica ederim. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Ne? Benim pizzam yarısına sos koyma. Ya anlamadım. Ha, peynirli ve... Ha, tamam. Şöyle. Şöyle. Tamam. Hadi hızlı piş, hızlı hızlı hızlı, seri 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 seri. Şöyle vereyim. Bu pizza senin kadar güzel. Teşekkür ederim. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Tamam. Şöyle yarı. Yarı yarıya şöyle. Bir tane de şuradan, tamam. Bugün de bitirelim, öyle kapatalım videoyu arkadaşlar, yeter. Aa, vakit artık şey işleniyor. Yürü, ne kadar hızlı yaparsak o kadar fazla müşteri gelecek yani. Hemen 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 bir müşteri daha yakalarız. P'nin karagökünü almak üzere. Ay, boş yapma. Selam. Hmm, sucuklu ya da yarı... Ne? Pardon. Senin ben kafana tüküreyim, düzgün söyle ya. Geri zekalı. Tamam, sos da al ya. Üf, uğraşamam. Al bunu da tamir. Oha! Para bitti. Herkes en başta hamurun var olduğunu bilir ama ardından ne geldi? Peynir mi, sos mu? Bir başka haberimizde evsizlik revaçta, sebebi ise insanın bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları. Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri. <laughs> bin dokuz yüz doksan beşten beri arkanızda tam destek. Her neresi yaşıyorsa iyi pizza, güzel pizza ama biz burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.